Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Bu video kaydını oluşturmamın sebebi 29 Ocak akşamı başlayacağımız yepyeni kurumuzla ilgili. Size biraz okur hakkında tanıtım yapmak istiyorum. Ki şöyle ki hemen ekrana yansıtayım. Evet, 29 Ocak akşamı başlayacağımız saat 20 itibariyle başlayacağımız yeni kurumuzun genel adı Antik Mısır'dan Gülhaç'a. Malumunuz geçen yıl pek çok ezoterik örgütü tarikatı yaptık. Ancak Gülhaç tarikatına zaman kalmamıştı. Bu yüzden bu seneye bıraktık Gülhaç tarikatını ki oldukça önemli bir tarikat. Vatikan açısından çok çok önemli. Gülhaç tarikatının kökeni Antik Mısır olduğu için ilk hafta Antik Mısır ezoterizminden bahsedeceğiz ki Antik Mısır ezoterizmi derken sanatı ya da mitolojisi olmayacak. Ancak böyle küçük atıflar, küçük bağlantılar gerektiğinde yapacağız. Tamamen ve tamamen Hermes Trismegistus ve onun öğretileriyle ilgili bir yaklaşım olacak ve ezoterizmin temeli zaten. İlk hafta böyle bir hatırlatma ve Antik Mısır köken anlatımından bahsettikten sonra ikinci hafta Gülhaç ve tarikatından bahsedeceğiz. Tabii ki Gülhaç deyince Vatikan'dan bahsetmemek olmaz. Bu yüzden üçüncü haftamızın konusu bir tiyatro sahnesi olarak Vatikan sırları, genelde bilinmeyen diye aslında gün gibi ortada olan ki ezoterizmin temel prensibidir aslında o. Gün gibi ortada olan bir takım durumlarından bahsedeceğiz Vatikan'ın. Tarihsel gelişimi içinde, bugünkü dünya siyaseti içindeki yeri, yapılanmaları vesaire. Son haftamızda Mısır'a yolu düşen gizem elçileri ki başta Pisagor olmak üzere yolu Mısır'a düşen antik Yunan filozofları aslında konumuz olacak. Dünyaya bakışları, ezoterizme bakışları, bilimlere bakışları ve tabii ki bu anlatımları aslında Vatikan'da bulunan imza odasında Raffaello'nun ünlü yüksek Rönesans sanatçısı Raffaello'nun o ünlü Atina Okulu isimli freskosu üzerinden anlatacağız. Şimdi Vatikan ve Sırları dersimizin sonunda malumunuz geçen aylarda çok yakın Kasım ayıydı, Papa geldi İznik'e. İznik olayından bahsedeceğiz çünkü sosyal medyada çok abartıldı, çok anlamlar yüklendi.
Kendi fikirlerimle birlikte olayı anlatacağım ve artı birinci haftanın sonunda Antik Mısır ezoterizmi derken yine yakın zamanda açılmış bulunan Büyük Mısır Müzesi'nden, Kahire'deki o Büyük Mısır Müzesi'nden ve 2021'deki o devasa taşınma töreninden de bahsedeceğim. Çünkü her ikisi de yine tıpkı Papa'nın İstanbul'a, İznik'e gelişi gibi çok abartıldı gerçekten. İşte önümüzdeki 4 haftanın konusu bu konular olacak arkadaşlar. 29'unda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Ve tekrar görüşmek üzere diyorum.